Gel abiciğim gel. Gel. Yanaş gel. Gel. Bak size bir şey itiraf edeceğim.
Neymiş?
Benim çocuğum olmuyor.
Önemli değil. Kız kardeşimin oluyor.
Allah'ım ya Rabbel Alem. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Şimdi Zerrin benimle evlenince benim soyadımı alacak ya. Siz de benim soyadımı alacaksınız. Sülalecek.
O zaman sülalecek seninle gerdeğe gireriz lan.
Sonra beni 3-7 nöbetine yazmışlar. Ama tabii ben itiraz ettim.
Abi yanlış anlamazsan müşteriler ablanın kahkahalarından rahatsız oldular. Müdüriyete şikayet ettiler.
Ya Allah razı olsun o müşterilerden oğlum. Bana bak, hemen hesabı çıkart. Ben bir tuvalete gideyim, tahliye edeyim.
Şşş Cevo! Cevo baksana oğlum. Hesabı bana kitleme.
Anam. Çekil turbo, çekil. Çekil bakayım. Yavru Ceylan'ım. Ya senin ne işin var böyle izbe bir yerde ya? Sen nasıl geldin buraya? Ne oldu? Bana bak. Cevahir denen o idare lambası mı getirdi seni yoksa?
Bilal, ortağım. Otur da iki laklak edelim ha.
Ben... Allah! Allah Allah! Allah Allah! Oh oh oh! Sen içtin mi böyle hep ha?
Ha, içtim ortağım. Ha, kim çıkarıyor bu lafları ya? Kim, kim, kim? <laughs>
Sen içince ulvi olmuşsun ha! <laughs> Allah! Ya ben seni çok istiyorum ya. Vallahi Zeynep, ben seni çok seviyorum. Yani böyle papazın kiliseyi sevdiği kadar çok seviyorum. Çarşının aleni sevdiği kadar çok seviyorum. Gollum'un yüzüğü sevdiği kadar çok seviyorum. Hatta yani Yani Ferhat'ın aşkı sevdiği kadar çok seviyorum ya.
<laughs> E oğlum çok seviyorsan dayan kapısına iste kızı.
Ben gelip isteyeyim o zaman seni. He?
İste oğlum tabii iste.
Vallahi mı?
Vallahi.
Allah'ım! Allah'ım sana geliyorum! Allah'ım!
Bize de gel.
Bana gelen size gelsin ulan! Korkmuyorum lan sizden! Ne sizden ne de sülalenizin baldırından be! Sağlam arkam var benim! Otururum lan sizin üstünüze! Kamış oğulları! Allah'ım!
Sus lan! Lan!
Yürü be!
Allah'ım! Of! Anne! Anne!
Lan oğlum ne bağırıyorsun? Ne sekiyorsun gecenin zoom vaktinde?
Oğlum korktun da ananla yatmaya mı geldin yavrum?
Ha?
Gel, gel yat.
Allah Allah.
Yarın kız istiyoruz. <laughs>
Evet.
Oğlum geri zeka mıyık biz? He? Yarın gidip Zerrin'i isteyeceğiz dendi. He? Ne hatırlatıp duruyorsun sekreter gibi?
Evlenmem ben o kızla. Ben bugün yarın bağına girdim. Açıldım Zeynep'e. <laughs> Onun da duyguları bana karşı değişikmiş. Gel iste beni dedi.
Lan oğlum Zerrin kızın ailesiyle ilişkiler gelişti. Ne diyeceğiz oraya? Bak dama tıraşı için berber bile ayarladılar.
Hayır, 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 hayır. Bir berber insanın kulağının arkasındaki kılları yakar, ensesindeki kılları alır ama aklındaki soruları alamaz. Ama benim yavru ceylanım Zeynep aldı işte ya. Var mı ötesi be? <laughs>
Aman Ekber, gönüller üresin.